Arkadaşlar merhaba. Malum 15. günümüzü tamamladık. Hatta 16 gün oldu sanırım. Günleri karıştırmış olabilirim. Gördüğünüz üzere yaklaşık 1 santim kadar yoncalarımız yetişti, büyüdü. Artık su ekleme aşamasına geçeceğiz. Şöyle su eklerken neye dikkat etmemiz lazım onu da göstermiş olacağım. Bu streç filmini atmıyorsunuz. Akvaryumun içerisine koyuyorsunuz. Ve ekleyeceğiniz suyu strecin üzerine ekleme yapacaksınız ki akvaryumun zemininde herhangi bir bozukluk olmasın. Bu şekilde yavaş yavaş ekleyeceğiz ve zeminimiz hiçbir şekilde bozulmayacak. Evet arkadaşlar, akvaryumumuz şu anda hazır. Tek eksiğimiz balığımız. Şu anda beta balığı bu akvaryuma koymak istiyorduk ama malum koronavirüs tehdidi şu anda tüm dünyayı ele geçirdiği için ithalatlar durmuş durumda ve pet shoplarda istediğimiz balığı bulmak birazcık problem olabiliyor. Bugün birazcık beta araştırması yaptım ama istediğim gibi bir beta bulamadım. Yarın tekrar bir göz gezdireceğim. İstediğim gibi beta bulursam yarın onu da alıp içerisine ekleyeceğiz inşallah. Şimdilik akvaryumumuz boş kalacak. Yarın içerisine CO2 İsta'nın karbondioksit tüpünü bağlayacağız. Onu da sizlerle paylaşacağım. Çünkü bu bitkilerimizin karbondioksite ihtiyacı var. Yine dediğim gibi balığımızı aldığımız zaman ve CO2'yi temin ettiğimiz gibi videolarımızın devamı gelmeye devam edecek. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hem akvaryum hobisine dair daha farklı videoların devamı için hem de mevcut akvaryumumuzun gelişim videoları için abone olmayı ve bildirim butonunu aktif hale getirip videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek üzere, sağlıklı hobiler.